Benim ismim Hakan Kurtboğan, İzdeniz AŞ bünyesinde operasyon müdürü olarak görev yapıyorum. Eylül ayında düzenli seferlere başlayan Mavi Ege araba vapurundan sonra Mavi Körfez araba vapurumuz da 7. araba vapuru olarak Ocak ayında filomuza katılmıştır. Geçen yıla oranla taşıdığımız araç sayısı %81 oranında artış göstermiştir. Vatandaşlarımız deniz ulaşımına yoğun ilgi göstermektedir. Filomuza katılan yeni araba vapurları ile birlikte vatandaşlarımız düzenli sefer saatlerini beklemeden yapılan ek seferlere ulaşım hızlı bir şekilde sağlamaktadır. Aynı anda iskelelerden iki gemiyi sefere vererek ulaşımda bir hız kazandırıyoruz. Düzenli sefer sıklığı 15 dakikaya düşürülmüştür. Bostanlı Üçkuyular hattında karşılıklı olarak gün içinde 61 sefer yapılmaktadır. Yaz aylarında yolcularımızdan talep gelmesi durumunda cuma, cumartesi ve pazar Akşamları son sefer saatlerinin ileriye doğru çekilmesi için çalışmalar yapılmaktadır.
Betül Gültekin ben. Trafik açısından çok sıkıntı yaşıyorduk. Ben şimdi mesela Bostanlı Karşıyaka'ya gideceğim. Trafik yoğunluğu vesaire stresi, araba vapuru her zaman hem bana daha güvenli geliyor ve huzurlu bir şekilde de seyahat ettiğimi düşünüyorum. Akaryakıt da çok yükseldi artık. O yüzden tercihim bu yönden.
Özhan Özgünay ben. Hem zamandan hem trafikten tasarruf ediyorum. Rahatım yani. Dinleniyorum en azından geçerken de karşıya. Harcayacağım benzin fiyatları buna etken tabii ki.
Sezen Külahlı ben. Tabii ki öncelikle ekonomik olarak değerlendiriyorum açıkçası. Bir de zaman olarak değerlendiriyorum. Sonrasında bakıldığında hem işte ben iş insanıyım. İşimi yapıyorum, zamanımı değerlendirirken maillerime bakıyorum, sosyal aktivitelerime bakıyorum. Günümü planlandırmak açısından faydalı benim için.
Selin Ürkmez. Trafikte vakit kaybetmemiş oluyorum. Saatleri sık olduğu için istediğim her saat feribot bulabiliyorum. Ve çok rahatlıkla karşıya geçiyorum sürekli.